MyCryptoRadio Haber.
Ukrayna Savaşı ile beraber kripto paralara bakış açısını 180 derece değiştiren Rusya'da Maliye Bakanı'ndan sınır ötesi dijital ödeme sistemi açıklaması geldi. Bakan Anton Siluanov, uluslararası ödemelerde dijital para kullanımının hiçbir kısıtlama olmaksızın yapılabileceği bir sistem geliştirdiklerini söyledi. Siluanov açıklamasında dijital paralar artık sınır ötesi ödemelerde kullanılmaya başlanmalıdır. Şu anda bazı görüşmeleri başlattık, erken aşamalardayız. Bu dijital ruble, dijital yuan ya da onlara benzer diğer paralar olabilir. Gelecek burada yatıyor. Yarattığımız sistem dijital finansal varlıklarla olacak. Ödeme sistemi iki tarafın anlaşmaya varmasını ve ödemeyi yapıp hiçbir uluslararası zorluk ya da kısıtlamayla karşı karşıya kalmamasını sağlayacak dedi. Dün bir Güney Kore mahkemesinde Lunsea token'ın yatırım sözleşmesi olarak kabul edilmemesinin ardından bugün de savcılardan sert suçlamalar geldi. Daniel Shin olarak da bilinen Terraform Labs kurucularından Shin Hoon Seo'nun Terra Luna sistemindeki en büyük dolandırıcı olduğu, hatta bu anlamdaki konumunun Do Kwon'dan bile fazla olduğu belirtildi. Shin'in de içinde olduğu toplam 7 kişinin dolandırıcılıkla suçlandığı iddianamede bu gruba ek olarak 2 kişinin de haksız kazanç elde ettiği belirtildi. Haksız kazanç suçlaması Shin ve diğer 7 kişi için de yapıldı. Savcılığın Finansal Suçlar Departmanı'nın başındaki isim olan Dan Sun Han yaptığı değerlendirmede Terraform Labs'in sabit coin sisteminin de tamamen fabrikasyon olduğunu söyledi. Near protokolünün yönetişimini ve geliştirilmesini destekleyen İsviçreli kar amacı gütmeyen organizasyon olan Near Vakfı 2014'te kurulan Cosmos AI şirketiyle ortaklık kurdu. Near Vakfı ortaklık çerçevesinde şirkete stratejik yatırım da yaptı. Bu durum Cosmos AI firmasının değerini 500 milyon dolara çıkardı. Cosmos AI CEO'su Miron Mironiuk yaptığı açıklamada blok zinciri olmadan bir ödeme sistemi hayal etmek çılgınlık dedi ve Near'ın kendilerine hızlı ve çok daha ucuz ödeme sistemleri sunacağını belirtti. Şirketin iki ürünü olan Cosmos Media ve Kaikai bu ortaklık vasıtasıyla Web3 odaklı yenilikleri daha da geliştirecek. Son yıllarda kripto paralar konusunda attığı adımlarla bilinen Visa, şimdi de kripto ekibine Web3 konusunda tutkulu ve bilgili, aynı zamanda Ethereum blok zincirine hakim uzman yazılımcılar almak istediğini belirtti ve bu konuda bir iş ilanı açtı. Konu hakkında açıklama yapan yazılım mühendisleri, Visa kripto ekibi herkesin dijital ve mobil alışverişlerini kolaylıkla yapabilmesi için yeni ürünler yaratmaya devam ediyor. Odak noktamız müşterilerimiz için yeni değerler ortaya koymak ve teknolojik gelişmeyi desteklemektir. Aradığımız yazılımcının Ethereum'daki geliştirmeler hakkında bilgi sahibi olması ve token çıkarımındaki ERC 4337 standardına hakim olması gerekmektedir dedi. Goldman Sachs'ın eski yöneticisi ve Real Vision'ın kurucusu Raoul Pal, kripto para piyasasının önümüzdeki boğa koşusunda 1 milyar ya da daha fazla kullanıcı çekme potansiyeliyle önemli bir dönüm noktasına ulaşabileceğini ileri sürdü. Likidite piyasalara geri döndükçe kripto hikayesinin bir sonraki yükselişini göreceğiz diyen makroekonomi uzmanı, kriptonun bu döngüde 300 milyon kullanıcıdan 1 milyar kullanıcıya ya da daha fazlasına ulaşacağını bildirdi. Ünlü kripto para yatırımcısı, Fed'in enflasyonu kontrol altına almak için faiz arttırımını Muhtemelen çoktan tamamladığını da dile getirdi. Ayrıca yakın gelecekte Fed'i rotasını tersine çevirmeye ve para basarak piyasaları yükseltmeye zorlayacak bir resesyonun geleceğini de öngördü. Powell'a göre daha sonra ise denklemin resesyon ve işsizlik yönleriyle karşılaşıldığında hızlanma gözlemlenecek. Bu da gerçek para basımı ve faiz indiriminin başlamasını takiben ortaya çıkacak. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 19 lira 42 kuruştan alıcı bulurken euro ise 21 lira 34 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1240 lira, çeyrek altın 2172 lira, yarım altın 4330 lira, tam altın ise 8688 lira. Gümüşün gramı 15 lira 41 kuruş, Brent petrol 80 dolar 51 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.